Selam anime severler, kanalıma hoş geldiniz.
何が楽しい、何が面白い、命何だと思っているんだ。
Bugün sizlerle Alev Hashirası Kyojuro Rengoku'nun animede gösterilmeyen macerasını inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer bu tarz içerikleri seviyorsanız abone olmayı da ihmal etmeyin. Bildirimleri açarak herkesin alamadığı ilk yazma onuruna sahip yüce kişi olabilirsiniz. Bütün bunları yaptıysanız artık videomuza geçebiliriz. Alev Hashirası olarak bilinen Rengoku çoğu kişinin gönlüne taht kursa da maalesef diziye Mugen Train filminde veda etmişti. Seri boyunca onu sadece tek bu filmde görsek de aslında mangada dizide gösterilmeyen bir özel bölümü bulunmakta. Bu özel bölüm ilk olarak Rengoku ile bizi karşılıyor. Bulunduğu yere ilk baktığımızda Rengoku'nun yanında duran mezarı rahatlıkla görebiliyoruz. Muhtemelen kendisi yine bir görevde. Aşağı panele indiğimizde Kyojuro'nun anılarında kendimizi buluyoruz. Eski Alev Hashirası aynı zamanda Kyojuro'nun babası olan Shinjiro Rengoku'yu Kyojuro ile konuşur bir şekilde buluyoruz. Shinjiro ona ne sende ne de kardeşinde yetenek yok. Ben son Alev Hashirasıyım. O yüzden boş beleş hayallere kapılmayın. Benim yerime geçemezsiniz deyip Kyojuro'ya adeta tokat niteliğinde bir öğüt verir. Babasının bu kötü öğüdünün ardından Kyojuro birinin hayallerinin peşinden koşması için herkesin toplaşıp o kişinin yeteneğini tanıyıp övmesi mi gerekiyor diyerek iç çekmeye başlar. Sayfayı aşağı kaydırdığımızda Kyojuro'nun kardeşi Senjuro'yu talim yaparken görüyoruz. Çok talim yapmaktan elleri terleyen Senjuro yere çökmüş bir vaziyettedir. O sırada Kyojuro içinden düşünmeye devam eder. Hiç yeteneği ve gücü yoksa o hayali gerçekleştirmek için çalışmasının ve başkalarına yardım etme arzusuyla yanıp tutuşmasının bir önemi yok diye içinden geçirirken Senjuro abisini fark eder ve abi diyerek ona seslenir. O sırada iki kardeşin muhabbeti başlar.
何が楽しい、何が面白い、
İlk sözü Kyojuro söyler. Bakıyorum da her zamanki gibi sıkı çalışıyorsun der güler yüzlü bir şekilde.
何だと思っているんだ。
Senjuro ise seni fark etmedim, çok utandım ya diyerek duygularını belirtir. Kyojuro ona gülerek utanma be oğlum, canını dişine takmış çalışıyordun ve bu harika bir şey der ve kardeşinin kalbini bir kez daha kazanır. Tam güzel muhabbete geldik diye düşünürken muhabbetimiz kısa sürer. Kyojuro'nun görev vakti gelmiştir. Ben şimdi ilk görevime çıkıyorum. Ben gelene kadar ev sana emanet diyerek ayrıca bu bölümün Kyojuro'nun henüz yeni aşire olduğu zamanda geçtiğini de mangaka bizlere bu şekilde aktarır.
Kyojuro tam göreve doğru yola çıkarken küçük kardeş Senjuro Rengoku'nun arkasından görüşürüz Kyojuro. Senin gibi olmak için sıkı sıkıya çalışacağım. Tıpkı senin gibi olacağım abi derken Kyojuro tekrardan anılarına geri döner. Senin gibi olmak istiyorum cümlelerini içinden tekrarlarken ağlayan bir kızı görürüz. Dostlarım ve başkalarını koruyabilmek için senin kadar güçlü olmak istiyorum. Böylece bir daha kimse iblis yüzünden ailesini yitirmeyecek. Hiç kimse der ve sözü tam karşılarında bulunan çocuk Kyojuro alır. Hashira veya özel biri olmadığımdan ne diyeceğimde pek emin değilim fakat şey elimizden geleni yapalım diyerek motivasyonu arttırır. Karşıdan da ağlar bir ifadeyle peki cevabı gelince korku yerini neşeye bırakır. Yeni çıkan panellerde benim dikkatimi ilk başta yazıdan çok o çocukların bulundukları ortam dikkatimi çekti. Buraya dikkatli baktığımızda dizinin birinci sezonunda gösterilen İblis Avcıları Kolordusu'na katılmak için geçmeleri gereken test yeri olduğunu kolaylıkla anladım. Bu da demek oluyor ki bu anılar Kyojuro'nun İblis Avcısı Birliği'ne katılma sınavından kalma anılar. Bu arada aynı panelden Rengoku'nun konuşması devam ediyor. Benimle aynı yaştaydı. Tir tir titrerken elinde son seçmelerden kalma iblisin tekinin kırdığı bir katana vardı. Elimizden geleni yapalım demesi normalde kolay bir şey ama her nedense o anda kekeledim. Çünkü içimden bir ses ölebileceğini söylüyordu. Ve o anda babamızın bize karşı birdenbire neden soğuk davranmaya başladığını düşündüm. Belki de ölmemizi istemiyordu ama babamın neler hissettiğini bir tek kendisi bilebilir. Cümlelerinin ardından karşımıza elleri Minecraft köylüsüne benzer şekilde bağlı bir iblis bizleri karşılıyor. İblis Rengoku'yu görür görmez söze girer. Demek yolladıkları takviye sensin ha. Göndere göndere bir kişi göndermişler. Tatlı canını sıkma ama yalnız olmayacaksın. Yoldaşların öbür tarafta seni bekliyor. Gördün mü? bir, iki, üç, dokuz iblis avcısının cesedi yere serili diyerek kibirli iblisimiz rakibini hemen hafife alır. Rengoku cesetler karşısında iblisi dikkatlice izlerken iblis sözlerine devam eder. Ve beş çocuğun da iç organlarını hüplettim. Amanın biri hala hayatta. Neyse ne, hepsi el ele öbür tarafa göçecek dedikten sonra Rengoku içinden tekrardan konuşmaya başlar. Babam hep daha dün birlikte güldüğün dostların bir bakmışsın ölmüş derdi. İblisler gerçekten de iğrenç varlıklar diyerek kılıcını öfkeyle savurur. Rengoku'nun müthiş saldırısının ardından iblis flütünü çıkartır.
Flütünü çıkarttığını gören Rengoku hemen kulaklarını kapatır. O sırada flütün etkisiyle dumanların arasından iki vahşi köpek çıka gelir. O sırada köpeklerini de getiren iblis yine kibirli bir şekilde konuşmaya başlar. Durum senin için hiç iyi gözükmüyor. Hem kulaklarını kapayıp hem de katananı kullanamazsın. Yani dövüşemezsin. Kımıldayamıyorsun bile. Farkına varmış olmalısın. Kılını bile kımıldatırsan yere yığılıp acı içinde kıvranacaksın. Derken o sırada Rengoku hala kulakları tıkalı bir şekilde bekliyordur. Geveze olan iblisimiz ise hala konuşmasına devam ediyor. Flütüm sinir sistemini bozar. Yani adım atmaya kalkarsan başın oynar. Siz insanların onca alın teri flütümden çıkan tek bir notayla puf oluyor. Sen, köpeklerim seni paramparça edecek der ve köpeklerini Rengoku'nun üzerine salar. O sırada Rengoku tekrardan düşünce moduna geçer. Hayat, karar verme silsilesidir. Hiçbir zaman sınırsız seçeneğin ve düşünmen için sınırsız zamanın olmayacak ama o anda verdiğin karar seni sen yapan şeydir. Başkalarının hayatını kurtarmak için mücadele eden savaşçılar paha biçilmezdir. Saf ve sarsılmaz fedakarlıklar doğuştan gelen yeteneklerinden ayrıdır. Övgü kazanmak için canlarını ortaya koymazlar. İçlerinden öyle gelir. O anda verdikleri karar ruhlarının derinliklerinden gelen feryattır. Öyle değil mi dostlarım diyerek tek bir hamlede bütün köpekleri etkisiz hale getirir. Buna oldukça şaşıran iblis ne kelimesini der demez saniyesinde kellesini düşerken görür. Rengoku'nun havalı duruşunun ardından iblis kafası karışmış bir şekilde durumun ne olduğunu çözmeye çalışır. Nasıl? Kulakları kapalıyken bile flütümün sesini duymalıydı. Ah, şimdi anlıyorum. Kulağına o kadar sert vurdu ki oradaki kulak zarlarını patlattı der ve şimdi bu duruma nasıl geldiğini çözer. O sırada Rengoku vefat etmiş yoldaşlarım yeteneğini anlatmak için işaret dilini kullanmış. Bedenlerini istedikleri gibi kontrol edemediklerinden dizilişleri biraz sarpa sarmış ama anlamam için yeterliydi. Cümlelerini ağzından çıkararak iblise lafı son kez koyar. Kibirli iblisimiz ise hayır on iki Kizuki'ye katılamayacağım dediği sırada henüz cümlesini bile bitiremeden toz olur. O sırada Rengoku sağ kalan yaralılarla ilgilenir ve hala içinden düşünmeye devam eder. Sizin sayenizde bir can kurtardım. Kendi canınızdan başka canı kurtarmak için son ana dek mücadele ettiğiniz için teşekkür ederim. Yardımınız için teşekkür ederim. Bir gün sizin gibi hayranlık uyandıran biri olacağıma ant içerim diyerek özel bölümümüzün sonunu getirir. Bu arada söylemeden geçmek istemiyorum, verdiği sözü de sonuna kadar tutar. Evet dostlarım, bugün siz de animede gösterilmeyen Rengoku'nun özel bölümünü hep beraber inceledik.
Buraya kadar videoyu izlediyseniz teşekkür ediyorum. Artık manga final verse de en azından böyle haşiralar için fazladan ek ana hikayeyi bozmayacak şekilde bölümler gelse çok güzel olur ve bu bölümler animeye eklense tadından yenmez. Yorumlarda videonun diksiyonunu vesaire her şeyini istediğiniz gibi eleştirebilirsiniz. Eleştirirken eksiklerimi de söylerseniz çok sevinirim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.